Çocuklar işe gittiler, biz yalnız kaldık mecburen ailemle beraber, 16-17 senedir de hanımla beraber yapıyoruz balıkçılığı. Beraber gidip gelip işte 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo balık yakalıyoruz. İşim tabii ki işim e, olmasa da belki de idare bizi zor yapardık. Ben bir yerden çalışamadım. Eşim hem bir idare etti, hem evimi idare etti. Fevkalara geçirip gidiyoruz yani. sana 55 sene balıkçılık yapıyorum. Tuttuğumuz balıkları Hazar Gölü'ndeki restoranlara, lokantalara veriyoruz. Yani zengin de olmadık, fakir de olmadık. İdaremizi yapıyoruz. Baba mesleği olarak yapıyoruz. Aral'da 16-17 yaşında başladım. Yaşım 71. Hiçbir işle çalışmadık. Sadece balıkçılık yaptık. Ya eşim de daha yaşlandı. Çocuklar gittiler. Yalnız kaldı. Yalnız da yapamadı diye. Eşime destek olarak ben de gideyim. Memnunum. Barağa gitmeden, eşimle birlikte olmadan, çalışmadan. Bayan da erkek de ikisi de birbirine destek olmaları lazım. Hayat müşterek. Tek erkeğin çalışmasını alın, beyin çalışmasını. Bu bizim ekmek takçamız. Hazar, görüldü, işte dur. Devamlı balıkçılık yapıyoruz. Tuttuğumuz balığı da lokantalara götürüp veriyoruz. Restoranlara veriyoruz. Satışı sorunumuz yoktur.